Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine öğlen paydosunda güzel bir video sıkıştırdık size. Arkadaşlar şöyle diyeyim, çok keyif alacağınız bir video olacak. Kısmetse sizden ricam bir maşallah yazmayı unutmazsanız sevinirim. Şöyle girelim olaya. Ya Allah, bismillah. Arkadaşlar burada değerli bir büyüğümüzün, değerli bir abimizin şöyle söyleyeyim, ırk ve kalite olarak çok çok üst düzey kuşları var. Şöyle yavaş yavaş gezdireceğim size. Bunlar Japones dediğimiz Çin çaykaları. Şöyle göstereyim. Beyazı da var. Şuradaki arkadaşlar mantollar. Şuradakiler duble kara kuyruk Rostovlar. Şuradakiler Norveç balonlar arkadaşlar. Şu kuşlara bir bakın. Yine bizim Türkiye'ye kazandırdığımız güzelliklerden arkadaşlar bunlar da. Şöyle devam edelim. Gözüm yine geriye geldi. Çok güzeller. Yine burada mantollardan bir takım. Burada bebekler büyümüş arkadaşlar. Artık yem arayışındalar. Burada çok güzel rakkas dediğimiz türden var. Dişli yumurtaya yatıyor. Burada yine kara kuyruklar. Dur, dur, dur. Yine güzel sepet kuyruklar. Burası da mantolu grubu. Sizden ricam arkadaşlar, bir maşallahı esirgemeyin. Bu kuşlar bunlara hak ediyor. Şöyle gösterelim. Japoneslerden. Kardeşim ne diyorsun? Yorumun nasıl?
Gayet başarılı.
Kuşlara.
Özen gösterilmiş kuşlar. Güzel bakılmış.
Şurada bir savaş var ama balon şov yapıyor orada. Sarı sepetler. Yine ona keza. Allah'ım, Japones'in bembeyazları arkadaşlar. Sarı çaykalar. Sakson çaykalar. Of, savaş var. Kardeşim yetiş, orayı ayır. <laughs> Ben giremedim ama sen oraya bir el at. Daha bunların devamı da var arkadaşlar. Balon sen ne yaptın öyle balon? Yıktın döktün balon. Ah. Balon da efeyim diyor ha. Ben buranın ağasıyım diyor. Kral. Ah.
Yine gitti mekana. Yavru sesleri geliyor. Şimdi birazdan onları da geleceğiz. Anam! Bu ne lan? Tavuk var burada. Alsan ya şunu bir eline, köy tavuğu mu bu, bir bakalım. Anam anam anam, bu ne böyle? Reis.
Maşallah.
Köy tavuğu olmasın?
İki elde yetmiyor.
Bu ne be? Bu ne be?
Yani iki elde hayvanı tutmaya yetmiyor.
Sen nasıl bir hayvansın? Reis şuraya bir yana salsana bakalım. Bir kral görelim, izleyelim. Ya koçum. Diğer kuş kayboldu yanında. Maşallah. Kral her yerde kraldır abi. Ben bunu bilirim.
Benim diyor.
Burası. Ha, babanın dişisi de içeride yumurtayı yapıyormuş. Gördün mü? Daha neler var burada? Bir kümes daha var bu arada. O kümesi de göstereceğim kısmetse. Kıvırcıklar.
Kıvırcıklar farklı güzel.
Oh. Mantollar da başka bir şey. Gel bakayım ya. Şu kaliteye bir bakar mısın? Şu kaliteye bir bakar mısın? Maşallah. Lan bu mantollar önünü görmez bilmez diyorlardı. Adamlar her şeyi biliyor. Burada bir gruplaşma var sanki. Ha.
Burada bir çeteleşme var.
Burada. Beyaz dişi araya almışlar onu. Bak beyaz Norveçler var balonlarda. Ay maşallah, kursaklara bak. Maşallah size maşallah. Bu arada arkadaşlar bu mantolların hemen hemen aynılarından bolca geldi. Bilginiz olsun. Yurt dışından.
Şu kasılmalara bak, şu kasılmalara bak. Maşallah sana. Ha, burada izlerken keyif alıyorsun. İzlemesi bile keyifli.
Farklı güzellik hayvanlar ya.
Bak sarı kapaklılar var. Yüzler var. King'in dişisi. Şu da çok güzel ya. Kurban olduğum Allah.
Allah neler ya.
Özene, özene yaratmış arkadaşlar. Özene özene yaratmış. Maşallah. Benim en çok ilgim bunlar çekti. Azıcık tut da şunları bir göstermeye çalışayım. Maşallah. Gel gel gel. Efe ya Efe. Maşallah. Gel gel gel. Kendini nasıl şişirecek izle. Bak şimdi. Küçülttü. Bunlar da Norveç balonlar arkadaşlar. Abi boylarından büyük balon şişiriyorlar. Yaradana kurban olayım. Göğüslerinde de kalp işareti var. Bana bir kalp atıverin diyor. Bir beğeni çok görmeyin. Biz şovumuzu yaptık size. Oy maşallah. Maşallah. Şöyle bir ufaktan gezelim burayı. Son bir. Yeni yavrular falan var. Her şeyin kalitelisi arkadaşlar. Şu sepetkuyruk dişinin güzelliğine bakın. Kibar, narin, nazik.
Ya siz? Bunları çalayım burada. Anam yavru sesi geliyor. Sizin yavrular mı var lan? Lan bakayım lan. Anam. Anam maşallah. Bebekleri varmış burada. Maşallah maşallah. Oo, görsel şov burada. Yorum beğeni eksik etmeyin arkadaşlar. Videonun devamı gelecek.